Herkese merhabalar. Bugün sizler için yeni bir hikayem var. Hazırsanız başlayalım. Serçe ile Güvercin Masalı. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde küçük bir bahçede kocaman bir meşe ağacı varmış. Bu ağaçta onlarca kuş olurmuş. Serçe ile güvercin de bu ağaçta tanışıp arkadaş olmuşlar. Serçe diğer serçelerle iyi anlaşamadığı için genellikle yalnız vakit geçirmeyi tercih ediyormuş. Fakat bir süre sonra bu çok sıkıcı bir hale gelmeye başlamış. Bu yüzden arkadaş edinmek istemiş. Haziran ayının güneşli bir gününde güvercin çıka gelmiş. O kadar uzun yoldan gelmiş ki çok yorulmuş. O yüzden biraz meşe ağacında dinlenmek istemiş. Güvercinin geldiğini gören serçe önce biraz onu izlemiş. Sonra dayanamayıp yanına gitmiş ve tanışmak istemiş. Uzun uzun sohbet etmişler. Birbirlerini çok sevmişler. Serçe güvercini orada kalması için ikna etmiş. Güvercin başta kabul etmek istememiş ama serçeyi de kırmak istemiyormuş. Sonra ikisi de farklı dallara yuva yapmaya başlamışlar. Her geçen gün yuvaları büyümeye başlamış. Fakat güvercinin yuvası çok güzel görünüyormuş. Serçe bu durumu kıskanmaya başlamış. Güvercinin yuvası hem daha yüksekte hem de daha güzel ve büyükmüş. Serçe bir gün kıskançlığına yenik düşmüş. Güvercinin ortalarda görünmediği bir anda yuvasına zarar vermiş ve yere düşürmüş. Güvercin geldiğinde çok büyük hayal kırıklığı yaşamış. Fakat yuvasını bu hale getirenin serçe olduğunu da anlamış. Güvercin hemen serçenin yanına giderek neden böyle bir şey yaptığını sormuş. Serçenin herhangi bir açıklaması yokmuş. Bu yüzden saçma bir bahane uydurarak güvercin ile kavga etmiş. Bu duruma çok üzülen güvercin hiçbir şey söylemeden uçup gitmiş. Ertesi gün serçe yiyecek aramak için çıktığında büyük bir kedi ağaca tırmanmış ve serçenin yuvasını bozmuş. Serçe geri döndüğünde yuvasını kedinin bozduğunu görünce hem çok korkmuş hem de çok üzülmüş. O gece çok yağmur yağmış ve serçenin sığınabilecek hiçbir yeri yokmuş. Hem diğer serçelerle arası bozuk olduğu için hem de başka hiçbir arkadaşı olmadığı için kendisini çok yalnız hissetmiş. O gece yaptığı hatayı anlamış. Eğer güvercin oradan kovmasaymış onun yuvasına sığınabilirmiş. Hem güvercinin yuvasına hem de onun arkadaşlığına çok ihtiyaç duymuş. Fakat kendi kazdığı kuyuya kendisi düşmüş. Yağmurda çok ıslanan serçe hasta olmuş ve uzun bir süre iyileşmemiş. Masalımız burada bitti. Bu masaldan da anladığımız üzere kıskançlık yapmamamız, arkadaşlarımıza güvenmemiz gerektiğini, onları kıskanmamamız gerektiğini buradan anlayabiliyoruz. Umarım masalı sevmişsinizdir. Eğer masalı beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Anne ve babalar olarak eğer okumamı istediğiniz masallar varsa yorumlarda lütfen belirtiniz. İyi uykular çocuklar. Hoşça kalın.